Bugün, insanlık tarihinin en etkileyici düşünürlerinden biri olan Sokrates'in yaşam yolculuğunu ve eşsiz felsefi görüşlerini keşfedeceğiz. Kendisini sürekli sorgulamanın gücüne adamış bir filozof, aklın, bilginin ve erdemin rehberliğinde yaşamın özünü arayan bir figür olarak tarihe adını altın harflerle yazdırmıştır. Sokrates, milattan önce dört yüz altmış dokuz civarında Atina'da doğdu. Atina, o dönemde demokrasi, sanat, bilim ve felsefenin beşiği olarak öne çıkarken, Sokrates bu dinamik ortamda sıradan geçim kalıplarının ötesine geçerek insanın kendisiyle, toplumla ve evrenle olan ilişkilerini sorgulamaya başlamıştır. Gençlik yıllarında askerlik hizmeti yapmış olsa da onun asıl tutkusu felsefe ve diyalogtu. Atina sokaklarında, pazar yerlerinde ve atölyelerde düşüncelerini tartışmak üzere geniş kitlelerle karşılaştı. Sokrates, yazılı eserler bırakmamış olmasına rağmen öğrencileri ve çağdaşları arasında yaptığı derin sohbetler sayesinde fikirleri ve yaşam tarzı günümüze kadar ulaşabilmiştir. Bu yönüyle Sokrates'in hikayesi sözlü gelenekler aracılığıyla nesilden nesile aktarılmıştır. Sorgulamaya büyük önem atfeden Sokrates, her insanın içinde bilince çıkmayı bekleyen bir takım hakikatler olduğunu, bunların da ancak sorgulama yöntemiyle açığa çıkarılabileceğini iddia etmiştir. Hatta Platon'un hocası Sokrates hakkında aktardıklarına göre o bir geometri probleminin çözümünü hiçbir eğitim almamış bir köleye yalnızca sorgulamalar yaptırarak çözdürmüştür. Bu yönüyle Sokrates'in sık sık Atina sokaklarında gezdiği ve karşısına çıkan kişilere hemen her konuda sorular sorarak onları düşünmeye sevk ettiği bilinmektedir. Sokrates'in felsefesi, bilginin ve gerçeğin peşinde koşma arzusuna dayanır. Onun en bilinen yöntemi, Sokratik yöntem veya elenchus olarak adlandırılır. Bu yöntem, karşısındaki kişiyle diyalog kurarak sorular sormak, o kişinin bilgi ve inançlarını sorgulamak suretiyle aslında neyin doğru olduğunu ortaya çıkarmayı amaçlar. Sokrates, kendini bil ilkesini savunarak bireylerin kendi düşünce ve inançları üzerine derinlemesine düşünmelerini istedi. Ona göre gerçek bilgi, sürekli sorgulama sonucunda elde edilen, çelişkilerden arındırılmış bir bilgelikti. Felsefesinin temeli, bireyin içindeki erdemi keşfetmesi ve toplumda bu erdemin yaşatılması gerektiği üzerinedir. Sokrates'in Atina halkına sorular sorarak onları düşündürmesindeki amaçlardan biri, kendilerini bilgili olduklarını zannetmelerine rağmen aslında çok cahil olduklarını onlara gösterebilmektir.
Sokrates bu sayede onların doğru bilgiyi ortaya çıkaracaklarını ve bunun sonucunda yaşamlarında iyileştirmelere gideceklerine inanmaktaydı. Bu bağlamda Sokrates kötülük denilen olgunun cehaletten kaynakladığını iddia etmiştir. Ona göre hiç kimse bilerek veya isteyerek kötülük yapmaz, dünyadaki kötülüğün tek sebebi cehalettir. Biri zulüm işliyorsa sebebi zulmün kötü olduğunu bilmemesidir. Sokrates, aynı zamanda kendisine neyin yanlış ya da yapılmaması gereken bir şey olduğunu fısıldayan, ilahi bir iç sesin olduğunu iddia etmiş ve insanların yaşadıkları cehalet ve erdemden yoksun olmaları nedeniyle bu iç seslerini dinleyemediklerini belirtmiştir. Sokrates için erdem, yalnızca ahlaki bir davranış biçimi değil, aynı zamanda bilginin de temelidir. Ona göre bilgi erdemdir ve ne kadar çok biliyorsak o kadar erdemli olabiliriz. Sokrates, insanların hatalı inançlara kapılarak yanlış yollara sapmaları halinde gerçek bilgiye ulaşmalarının engellendiğine inanıyordu. Bu yüzden sormak, eleştirmek ve sürekli sorgulamak onu rehber edinmiş yöntemler arasında yer aldı. İnsanların ön yargılarını yıkmak ve fikirlerini yeniden değerlendirmelerini sağlamak amacıyla yaptığı tartışmalar, onun felsefi mirasının en önemli parçalarındandır. Bir gün ders verdiği öğrencileri ve Sokrates arasında şu şekilde bir diyalog geçtiği rivayet edilir. Öğrencilerinden biri Sokrates'e sorar. Bir gün dahi olsa sizden ders alabilmek için yanınıza gelen herkese niye bir gölcüğe bakıp ne gördüklerini soruyorsunuz? Bu işin öğrencilikle ne ilgisi var? Sokrates bu soruya şu cevabı vermiştir. Bu bir imtihan. Havuzda balıkların yüzdüklerini söyleyen herkesi yanıma alır, ders halkama dahil ederim ama havuzda kendi imajlarının aynalanmasından, kendi akislerinden başka bir şey göremeyenler, kendilerine aşık insanlardır. Benim onlara verebileceğim bir ders olamaz. Sokrates'in yaşamını sürdürdüğü Atina, dönemin toplumsal, siyasal ve kültürel açıdan en hareketli şehirlerinden biriydi. Demokrasiyle şekillenen bu ortam, fikirlerin serbestçe ifade edildiği, tartışmaların, eleştirilerin ve yeni düşüncelerin yeşerdiği bir alan sunuyordu. Ancak Sokrates'in sorgulayıcı yaklaşımı bazı çevreler tarafından rahatsız edici bulunmuş ve bu durum onun toplumsal çevresiyle çatışmasına yol açmıştır. Bir yandan gençleri eleştirel düşünmeye teşvik ederken, diğer yandan geleneksel değerleri ve otoriteleri sorgulaması, Atina'nın muhafazakar kesiminde endişelere neden olmuştur. Platon, Ksenofon, Aristippos gibi tarihteki önemli filozoflara hocalık da yapmış olan Sokrates'in ölümü oldukça trajik olmuştur.
Atina'daki egemen bir grup, Sokrates'in halka sorular sorarak onların kafalarının karıştırmasından rahatsız olmuşlardır. Sokrates'in özellikle gençlerle yaptığı sohbetlerle onları dinsizliğe teşvik ettiği suçlamasıyla onu yargılamışlardır. O günlerde Sokrates'in halk tarafından çok sevilen bir filozof olması sebebiyle Atina halkı bu mahkemeyi yakından takip etmiştir. Sokrates çıkartıldığı mahkemede Platon'un Sokrates'in Savunması adlı eserinde detaylarıyla anlattığı o meşhur savunmasını yapmıştır. Mahkemeye karşı tamamen dürüst bir savunma sunan Sokrates, inandığı doğrulardan hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğini belirtmiş ve hiçbir şekilde geri adım atmamıştır. Bunun üzerine onu yargılayan mahkeme heyeti hakkında idam kararı vermiştir. Hatta Platon'un aktardıklarına göre mahkeme idam cezasını onaylanmadan önce hakim Sokrates'e mevzubahis söylemlerin kendisine ait olmadığını, bu söylemleri inkar ettiğini söylemesi durumunda idam kararını bozacağını söylemiştir. Ancak Sokrates bu teklifi reddeder ve şu meşhur cümleleri kurar. Ben söylemedim dersem, düşüncelerimin insanlar için hiçbir önemi kalmaz. Beni idam edin. Çünkü idam ederseniz, düşüncelerim sizin sayenizde bütün dünya insanlarına ulaşacak ve bundan binlerce sene sonra bile Sokrates adı biliniyor olacak. Bunun üzerine hakim, idam kararını onar ve Sokrates'in baldıran zehri içerek ölmesine karar verir. Bu duruma oldukça üzülen Sokrates'in öğrencileri, onu idamından bir gece önce kaçırmak isterler. Hatta bunun için tüm hazırlıkları yaparlar. Ancak Sokrates böyle bir kaçışı erdemli bir davranış olarak kabul etmediği için reddeder ve öğrencilerinin hüzün dolu gözleri önünde baldıran zehrini içerek hayatına bir son verir. Sokrates'in ölümü üzerine Atina halkı büyük bir üzüntü yaşar ve neredeyse tüm halk buna sebep olan mahkeme heyetine tepki gösterir ve onları toplumdan dışlarlar, hatta heyetten bazılarının verdikleri karardan pişmanlık duyup ilerleyen yıllarda intihar ettikleri de bilinmektedir. Sokrates ölümüne yürürken de ölüm aslında ruhun gerçek bir uyanışı olabilir sözleriyle yaşam ve ölüm kavramlarını yeniden tanımladı. Sokrates hiçbir zaman karısına karşı iyi bir eş ve çocuklarına iyi bir baba olamamıştır. Hatta bu konuda karısının söylediklerini haklı bulup onun cevap veremediği tek kişi olduğunu söylemiştir. Sokrates kendisine evlenmelerinin mi yoksa evlenmemelerinin mi daha iyi olacağını soran gençlere, "Evlenin, karınız iyi çıkarsa mutlu, kötü çıkarsa filozof olursunuz" cevabını vermiştir.
Ancak tüm bunlara rağmen Sokrates'in karısı ona karşı bir sevgi beslemektedir ve Atina hükümeti onun hakkında idam kararı verdiğinde arkasından "Seni haksız yere idam ediyorlar" demiştir. Bunun üzerine Sokrates karısına dönüp "Be kadın, suçlu olarak idam edilsem daha mı iyi olurdu?" demiştir. Sokrates'in etkisi yalnızca yaşadığı dönemle sınırlı kalmamıştır. Onun felsefi sorgulamaları sonraki yüzyıllarda Platon ve Aristoteles gibi büyük düşünürlerin temelini oluşturmuş, modern felsefenin de mihenk taşı haline gelmiştir. Sokrates, bilgiye ulaşmanın, hatalardan ders çıkarmanın ve eleştirel düşünmenin önemini vurgulayarak, özellikle eğitimde sorgulamanın vazgeçilmez bir araç olduğunu göstermiştir. Onun hayat felsefesi, "Bana düşünmeyi öğret" çağrısıyla, günümüzde de pek çok alanda ilham kaynağı olmaya devam etmektedir. Sokrates için bilgelik, çok şey bilmek anlamına gelmiyordu. O, bilgeliği neyi bilebileceğimizin sınırlarını çizerek, gerçek varoluşumuzun doğasını anlamak olarak tanımlıyordu. Onun meşhur "tek bildiğim hiçbir şey bilmediğimdir" sözü, bu bakış açısının bir ürünüydü. Sokrates'in hayatından ve felsefesinden çıkarılacak en önemli derslerden biri, sürekli sorgulamanın, eleştirel düşünmenin ve erdemli bir yaşam sürmenin gerekliliğidir. Modern dünyada bilgiye erişimin kolaylaştığı bu çağda bile, Sokrates'in kendini bil ilkesi, bireylerin kendi içsel dünyalarını anlamaları ve hakikate ulaşmaları için yol gösterici niteliktedir. Unutmayalım ki, sorgulamanın ve eleştirinin olmadığı bir toplum asla ilerlemeyecektir. Sokrates'in yaşamı, bilginin ve özgürlüğün ne kadar zorlu bir yolculuk olursa olsun, sonunda insanlığı aydınlığa çıkarma potansiyelini barındırdığının kanıtıdır. Bugün de bu antik düşünürün izinden giderek hayatımızda aktif bir sorgulama kültürünü benimseyebilir, her sorunun ardındaki gerçeği bulma çabamızı sürdürebiliriz. Onun sözleri, insanı korkutan ilk şey bilgisizliğinin farkına varmasıdır diyerek, bizlere her an öğrenmeye ve gelişmeye açık olmamız gerektiğini hatırlatıyor. Siz de her zaman sorgulamayı ve bilginin peşinden gitmeyi unutmayın.